Türk müziğinin güçlü seslerinden Ebru Gündeş, on bir yıldır evli olduğu Reza Zarrab'a evlilik birliğinin temelinden sarsıldığı gerekçesiyle Bodrum Aile Mahkemesi'nde boşanma davası açtı. Gündeş dilekçede eşinin başka kadınlarla ilişkisi olduğunu, hatta o kadınlardan birinin kendisini de yakından tanıdığını belirtti. Bu ilişkilere hem kızının hem de kızının bakıcısının şahit olduğunu öne süren Gündeş, kendisinin de bunları farklı kaynaklardan doğrulattığını ifade etti. Hürriyet'ten İsmail Bayrak, Gündeş'in bahsettiği kadının aynı programda jürilik yaptığı Hadise olduğunu ileri sürdü. Konuyla ilgili edinilen bilgiye göre Hadise ile Zarrab Amerika'da birçok kez bir araya geldi. En son iki bin on dokuz yılında Amerika'ya giderek orada görüşen ikilinin aralıklarla birkaç kez Amerika'da buluştuğu iddialar arasında. Hadise'nin Miami'ye giderken Türk vatandaşlar tarafından dikkatleri üzerine çekmemek adına aktarmalı uçuş yaptığı da iddia edildi. Şarkıcının Avrupa aktarmalı Miami'ye uçtuğu Türk vatandaşları tarafından görüntülenmemek için büyük bir özen gösterdiği de konuşuluyor. Hadise Amerika'dan dönerken dünyaca ünlü markalardan kıyafetlerin fotoğraflarını paylaşmıştı. Bu kıyafetlerin şarkıcıya Reza Zarrab tarafından hediye edildiği de konuşulanlar arasında. Hadise'nin Küçük Bir Yol şarkısının klibinde giydiği, Zarrab'ın da hediye ettiği söylenen Valentino marka elbisenin yüz kırk altı bin T L olduğu ortaya çıktı. Zarrab'ın hadiseye pırlanta hediyeler aldığı da kulislerde konuşulanlar arasında. Oyuncu Kaan Yıldırım ile aşk yaşayan Hadise, söz konusu iddialar hakkında henüz bir açıklama yapmadı.